Merhabalar arkadaşlar. Tekrar bir videoda karşınızdayım. Bugün e, size yeni aldığım üç tane silahı göstereceğim. Bunları gösterirken de e, İsviçre'de silah tabanca almak nasıl oluyor? Bunu bir kez daha, daha önceden de bir video yapmıştım ama bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Çünkü bu sefer silahları e, alma şeklim postayla oldu. Yani postanede, yani postayla gönderdiler e, silahları. Bugün kutu elime geçti. Daha açmadım. Birlikte açacağız. Şöyle bir kutu şeklinde posta kutusuna bırakıldı bu yani. Normal bir zarf gibi posta kutusuna bırakıldı. Ben de posta kutusundan aldım. Ee, şimdi hem nasıl oluyor onları biraz anlatacağım. Bu silahları nasıl aldım onu biraz anlatacağım. Bir de silahları neden aldım kısaca e, anlatmış olacağım. Şimdi zarfın üstünde doküman diye ayrı bir plastik şey var. Bunu şimdi dikkatlice açıyorum. Muhtemelen bunun içinden ruhsat çıkacak. Ee, zarar vermeden açmaya çalışıyorum. Aslında bu dokümanı da kutunun içine koysalar daha iyi olurmuş ama şimdi doküman çıktı, bakalım neymiş. Evet, ruhsat. Şimdi e, içinden faturaları, e, üç tane tabanca aldım. İki ayrı faturada, yani ikisini bir faturada, birini bir faturada yazmışlar. Faturaları ve e, ruhsat çıktı arkadaşlar. Ruhsat dediğim şey bu. E, aslında bu silah al, alım belgesi. Şu şekilde üstünde yazıyor silah alım belgesi diye. İşte benim imzam var. Bir ruhsatla aynı yerden üç tane silah alabiliyorsunuz. Yani bunda şu an üç tane tabanca işli. E, benim bununla ilgili işim, bunu on sene boyunca saklamam gerekiyor. Başka herhangi bir şey yok yani. Bununla ilgili ben herhangi bir vergi ödemeyeceğim. Ee, polise götürüp bunların balistiğiyle ilgili herhangi bir işlem yaptırmayacağım. Sadece bu kağıdı on sene boyunca saklamam gerekiyor. Başka benden beklenen bir şey yok. Ee, onu da şimdi şöyle koyayım. Daha sonradan dosyama kaldırırım. Yani bu silahlarla suç işlemediğim sürece bu silahlarla ilgili herhangi bir devlet kurumu bana hiçbir şey sormayacak bir daha. Evet. Ruhsat bu şekilde. Ee, bu silahları nasıl aldım onu söyleyeyim. İsviçre'de bir firma var. Ee, bir açık arttırma firması. Bu senede iki ya da üç kez böyle açık arttırmalar düzenliyor. Önceden bir katalog gönderiyor veyahut da internet üzerinden de kataloğuna bakabiliyorsunuz. Ee, daha sonradan ilginizi çeken silahların şey e, Açık arttırma numarasını işte bir yere kaydediyorsunuz ya da internet üzerinden bir hesap oluşturup, ki benim hesabım vardı zaten, oraya hani favorilerim kısmına ekliyorsunuz. Daha sonradan açık arttırma günü işte bildiğimiz açık arttırmanın işte bir açılış fiyatı var. Daha sonradan adam işte canlı olarak yayınlanıyor zaten. İşte diyor şu numaralı şeydeyiz. Onun ne olduğunu söylüyor. Daha sonra işte arttıran var mı, arttıran var mı, işte satıyorum, satıyorum, sattım şeklinde gerçekleşen bir açık arttırım. Ben buradan üç tane silah aldım. Tabanca aldım. üç tane tabanca almamın sebebi de ruhsatta üç tane yer olması ve de şöyle çıkarayım. Bakın bu biri. Açacağım onları. Şu ikincisi. Bayağı da kutulamışlar. Benim sene boyunca, yani atış sezonunda yarışmalardan kazandığım ufak tefek hediye çekleri oluyor. Bunlarla ilgili daha önceden de bahsetmiştim. Şu da üçüncüsü. Üç tane paket çıktı. Bunların içinde ne olduğunu göstereceğim size. Bunların toplamı bu sene üç yüz kırk frank tuttu. Geçen sene bu ödül şeyiyle Canik almıştım. Canik T P dokuz S F T M T almıştım. Bu sene üç tane bu açık arttırımdan biraz daha uygun fiyatlı buldum bunları. Bunları aldım. Neden bunları aldığımı da söyleyeceğim. Artı bunlarla ilgili tanıtım videosu da çekeceğim. Şimdi birinciyi açalım. İçinden ne çıkacak? Yani ne çıkacağını biliyorum ama hangisi hangisidir bilmiyorum. Birlikte açıyoruz. Birinciden evet bir F N bin dokuz yüz on çıktı. yedi altmış beş. Ben de şöyle sizle beraber bakıyorum nasılmış diye. Gayet güzel gözüküyor. Herhangi bir pası falan yok. Yani tabii bu açık arttırmada belli bir gün var. Ee, oradaki merkeze gidip bunları görebiliyorsunuz. Benim öyle bir fırsatım olmadı yani. Ee, sadece evet, sadece şey resimlerinden ve özelliklerinden okuyaraktan tercih yaptım. İyi. Bir, ufak bir temizliğe ihtiyacı var. Ama gayet güzel. Bunları çok fazla kuru tetik düşürmemek lazım. Ee, ama bir kez düşüreceğim mecbur şimdi. Kurdum. Evet, biraz da yağlamam lazım, öyle gözüküyor.
Ama genel olarak iyi gözüküyor. Bunu alma sebebim arkadaşlar, benim bu bin dokuz yüz on F N vardı daha önceden. E, satmıştım. E, sonra da pişman oldum sattığıma. Çünkü o silahla benim oğlum ilk kez e, yani büyük kalibre bir silahla o silahla ateş etmişti. E, daha sonra da sattığıma üzülmüştüm. Yani sonuçta oğlum için bir hatırasıydı o. Hatırası olan silahını sattım diye. E, o yüzden onun aynısından bir tane daha aldım. Muhtemelen oğlum on sekiz yaşına gelince de bu hala bendeyse, yani Allah da ömür verirse bunu ona vereceğim. Ama tabii o sırada bir kez atış yaparım sizle beraber. Evet, bu F N bin dokuz yüz on. Bununla ilgili tanıtım videosu çekeceğim. Ama önce bir temizleyeceğim arkadaşlar. Bir yağlayacağım falan ondan sonra. İkinciyi açalım. Evet, ikinci arkadaşlar Ortgies altı otuz beş. Bu da gayet temiz gözüküyor. Hatta F N'den daha temiz gözüküyor. Evet, bunda da bir atış yapacağız. Buna tanıtım videosu yapacağım. Şu an bunun şeyi, iğnesini kurdum ama iğneyi düşür, sağ, güvenli olarak düşürdüm. O şekilde saklayacağım. Evet, bunu alma sebebim de arkadaşlar, Atatürk'ün de bu silahtan bir tane, Atatürk'ün de bu silahtan bir tane olması ve şeyde Anıtkabir Müzesi'nde sergileniyor olması. Tabii onunki biraz süslü, gravürlü ve şey krom kaplama herhalde. Bu öyle değil, bu düz ama sırf Atatürk'ün anısına bir tane bundan almak istiyordum. İşte nasip oldu. Almış oldum. Evet, bunu da tanıtım videosunu daha sonradan çekeceğim. Ortgies altı otuz beş. Üçüncüyü açalım. Evet, üçüncüsü C Z yetmiş ya da Vzor yetmiş denen yine yedi altmış beş bir tabanca.
Bu temiz gözüküyor ama yağlamak lazım gibi. Bunun güvenli horoz düşürmesi var tabii. Ee, bu vizörde de bunu da tanıtımını yapacağım. Bunu alma sebebim de arkadaşlar, ben askerliğimi e, İzmir Narlıdere İstihkam e, alayı, er eğitim alayı e, karargahında yaptım yazıcı olarak. Çavuş olarak yaptım sekiz aylık. Orada bölük komutanımız vardı. E, Yüzbaşı Temel. E, ismini unuttum. Soyadı Temel'di. Yüzbaşı Temel olarak hatırlıyorum. Onun beylik silahı vzor yetmişti. Pek silah, yani çok fazla silahla ilgilenmiyordu açıkçası. Öyle belinde takılı duruyordu. Hatta senelik kontrolünü falan başka bir subaya yaptırıyordu. Ona temizlettiriyordu falan. Bir kez de atış yaptığını biliyorum. O da mecburiyetten yapmıştı. Yani hiç ilgisi yoktu yani. Olabilir sonuçta. Ee, o zaman hep onun belinde bunu görürdüm. Ben de silahlara meraklıyım. Şununla bir atsam derdim tabii. Askerde öyle bir şey olmuyor yani. Yüzbaşıya komutanım bir şunu atabilir miyim diyemiyorsunuz. Evet, askerliğim boyunca bu vizörü şu kabza kısmına bakıp iş geçirdim. E, aklımdaydı ama hani öyle çok da illa olsun demiyordum. Bu fırsat kısmet oldu. E, açık arttırma da vardı. Ben de bir tane de bundan edinmiş oldum. Bunun da tanıtımını daha sonradan yapacağım. Dediğim gibi bunda bir yağlamaya falan bir temizliğe ihtiyacı var. Ama genel olarak iyi gözüküyor. Fena değil. Emniyetini kapatacağız. Evet. Bunda da atış yapacağız. Daha sonradan bundan videoları, videoları gelecek. Evet arkadaşlar. Ee, silah almak, tabanca almak İsviçre'de bu kadar kolay. Yeter ki işte yasal olarak almaya hakkımız olsun. Şu şekilde üçünü göstereyim. Bir seferde üç silah aldım. Ruhsatı bana elli franka mal oldu. Ruhsat gideri. Bir kerelik yani, başka bununla ilgili bir ruhsat harcamam olmayacak. Silahları da açık arttırmadan çok çok uygun fiyata aldım. Bu şekilde bunları koleksiyonuma katmış oldum. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.